Evli olmasına rağmen Ferhat Ünyayla tarafından kaçırılıp dini nikah kıyıldığı iddia edilen 3 çocuk annesi Serap Gümüş hala ortada yok. Ailesi hayatından endişe ediyor. Esra Erol suçlamaların odağındaki Ünyayla'yı ve kayıp kadının annesini bir araya getirdi. Kızını arayan anne canlı yayında bağıra bağıra hesap sordu. Programda anlatılanlarsa akıl alır gibi değil.
Serap Gümüş'ün başına ne geldi?
Bana güvenmeyin. Bana inanmayın. Her yerde dileniyorum ben. Ben dilenciyim. Benim aylık kazancım Cumhurbaşkanı alamaz o parayı. Benim aylık kazancım 200-300 lira. Yandan ben iz alamıyorum. Ya öldürdü ya ben öldürdüm.
Bana film okuma.
Bak efendim.
Hayır.
Kızımı çıkar, kızımı, kızımı.
Ben tamam.
Öldürdün mü? Sağ mı?
Tamam, kamera görüntülerine bakacağız.
Esir mi tutuyorsun? Onu çıkart.
Bak sana mı çıkar deyip duruyorlar bak.
Hiçbir şey yaptıysan sen yapmışsındır.
Şüpheli bir kayıp, iddiaların odağında bir adam, evladının hayatından endişe eden bir anne.
Serap'ın evi terk edecek sebepleri neydi?
Serap aklına geldiğini yapan bir kişi. Ufacık bir tartışmada bile evi terk ediyor.
Sizin iddianız şu ki sizi arayan kızınız beni kaçırdılar dedi. Gerçekten 4 kişi tarafından kaçırılmış olabilir mi?
Tamam.
Serap'ı bu çıkaracak. Serap'ın yerini yurdunu bilen bu kişi.
Tamam. Zaten
Üç çocuk annesi Serap Gümüş iddiaya göre bir anda ortadan kayboldu. Genç kadın kaybolduktan birkaç gün sonra annesini arayarak beni Ferhat Ünyayla kaçırdı dedi. Perişan olan annesi Esra Erol'un kapısını çaldı.
Serap'ın 3 tane çocuğu var.
Evet.
Eminim gözünden sakındı, baktı, merak ettiği.
Aynen.
Çocuklarından bu kadar uzun süre ayrı kalması sizin için anormal bir durum değil mi?
Ayrı kalamaz. Bu kadar ayrı kalamaz.
Şüpheniz nedir?
Bu kişi Serap'ı ya öldürdü, ya elinde ya sattı.
Tamam. Tamam.
Üçünden birisi yani. Şu anda tehdit yağıyor.
Benden bu kadar neden korkuyorsunuz? Ben kimseye bir şey yapmadım ki. Şafak'la stüdyoya girmeden önce konuşmuş. Bundan da konuşmuş.
Telefonda.
Ruhu mu gelip konuştu bizden acaba?
Dilencilik yaparak geçimini sağlayan Ünyayla iddiaları reddetti. Ama stüdyodaki tavırları izleyen herkesi şaşkına çevirdi.
Sevmek suçsa ceza idam olsun. Ceza idamsa Serap sevdiğim olsun. Serap sevdiğimse canım ona feda olsun.
Gerçekten utanmazlığın bu kadar prim yaptığı bir dünyada yaşayıp utanmazların bu kadar kendini rahatça ifade edebilmesi beni her geçen gün daha da hayrete düşürüyor.
Ben fotoğrafları da açmanızı istiyorum.
Bunları da hepsinin bir ilişki adı altında yapılıyor olması ama ortada bir gerçek var ki Serap kayıp sevgili seyirciler.